Buna basıyoruz. Bastık. Devam ki. 1275 metre PHASELİS tüneli arkadaşlar. Yeni tünel. Sizlere de bu tüneli gösteresim geldi. Yandaki yol da güzelmiş Adnan'la. Neyse, yapacak bir şey yok artık. Olmuş ölmüşe çare yok. Nasıl arkadaşlar, beğendiniz mi tüneli? Yorumlara bekliyorum. 84 metre var. Haydi görüşürüz. Uğraşa rağmen Göynük'e vardık ama Göynük'te güzel yer yoktu plaj için. Bizim kamp kurabileceğimiz. Göynük halk plajı var. Bir de Göynük o arka tarafında yeni yapılan, yeni yeni düzeltilen bir plaj var. Halk plajında zaten kuramıyoruz. Yeni yapılan, düzeltilen plajda nasıl diyeyim, daha inşaat aşamasında yani her tarafta boru, taş, bilmem ne bir sürü bir şey var. Oraya girmedik. Biz de Beldibi'ne geldik tekrardan Gizli Koy'a. Göynük'e gidemeyeceğiz. Göynük'ü artık başka bir zaman saklayacağız arkadaşlar. Kusura bakmayın. Neyse, bu kadar. Evet arkadaşlar. Şimdi Gizli Koy'dayız. Şöyle ışığı biraz tutmaya çalışıyorum ama olduğu kadar artık. Gizli Koy'da kamp yapıyoruz. Şöyle denizin dibindeyiz. Çadırlarımız burada. Buraya ufaktan yerleştik. Ateşimiz de böyle arkadaşlar. Üstünde suyumuz kaynıyor falan. Şöyle. Bak. <laughs> Böyle arkadaşlar. Çok belli olmuyor. Neyse. Böyle bir size de bilgi vereyim dedim. Artık yarın sabah görüşmek üzere. Denizde buluşuruz sizlerle beraber. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın şimdilik. Bu arada unutmadan söyleyeyim. Kanala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Abone. Bakın söyleyemedim az önce. Abone olabilirseniz sevinirim. Beğenmeyi de unutmazsanız yine sevinirim. Teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi Gizli Koy'da kahvaltı ayarlamaları başladı. Sizlere de kahvaltıyı nasıl ayarladığımı göstereceğim. Pek güzel bir açı değil ama olduğu kadar artık. Böyle bir tahta bulduk buradan. Domatesimiz var, yağımız var, çayımızı koydum. Isınacak. Tekrardan termos alacağım onu. Ardından Yapacaklarımızı yaptıktan sonra çayı tekrar ısıtıp çay demleyeceğim. Öyle bir plan arkadaşlar. Yıkama konusunda hiçbir sıkıntımız yok. Deniz suyu var. Pisliği denize dökmüyoruz. Suyu alıp dışarıda halledip dışarıya döküyoruz tabii ki. Buna da siz de dikkat edin bence. Çadırlarımız çok güzel yerde kaldı. Şu an gölgedeler. Güneş hala bu tarafa doğru gelirse gölgeden çıkacağız ama. Bir iki saate kadar burası da güneş olacak galiba. Güneş panelimizi açtık. Şarjlarımızı ediyoruz. GoPro'nun da şarjı çok fazla değil. Ben hemen işe başlayarak devam edeyim isterseniz. Arkadaşlar şimdi bu var çok güzel. Şimdi izleyin. Suyuna bayılıyorum. Güneş paneli uçtu lan. Peynirimiz de var. Güzel bir peynir. Suyumuz var. Bu da güzel. Şimdi devam ediyoruz. Domatesleri doğrayacağım. Ekmek kızartacağım. Ekmeğin üstüne peynir süreceğiz. Domates koyacağız. Sosu koyacağız. Mükemmel olacak. Böyle arkadaşlar. Evet arkadaşlar. BİM'den aldığımız karabinaların bir işe daha yaradığını fark ettim. Bu şekilde malzemelerimi asmıştım ben. Kurumaları için. Fakat uçuyorlardı. Ben de ne yapabilirim, ne yapabilirim derken karabinaları mandal olarak kullandım. Böyle güzel bir özelliği de varmış. Onu fark ettim arkadaşlar. Aklınızda bulunsun. Bu arada bu videoyu izlemediyseniz, yani karabinaları aldığım videoyu izlemediyseniz sağ üstten çıkacak karttan izleyebilirsiniz. Şu taraftan çıkacak karttan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Biz birazdan Cuma'ya gideceğiz. Belki Cuma'ya giderken de sizlere güzel bir video çekebilirim. Böyle bir kamp alanımız var. Birazcık daha aldık. Akşam için odun topluyoruz yavaştan. Sonra da Cuma'ya gideceğiz. Bakalım hayırlısı. Şimdiden görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Arkadaşlar şimdi odun toplamaya doğru gidiyoruz. Şurada bir ağaç gördüm. Buradan düzgünce çıkabilir miyim acaba? Şöyle değişik bir yola girdik ama çapraz çapraz gideceğim artık. Yapacak bir şey yok. Ana o dal da kuru değilmiş lan. Neyse tırmanalım bakalım madem geldik bu kadar. Biraz aşağı inmesi sıkıntı. Ah. Emekleyerek çıktık da emekleyerek ineceğiz gibi. Uy. Ben şuraya girsem mi ya?
Oy, çıktık arkadaşlar sonunda. GoPro stop recording. Hedef şu kuru dal. Aynen, her tarafı kuru onun. Çok güzel. Ben aşağı doğru inebilirsem kaymadan etmeden ben çıkarım diye düşünüyorum herhalde. Şimdi nereye çektim? Kaç parça ayırsam aslında kesmeden önce Nasrettin Hoca hikayesi gibi oldu. Şu an kestiğim dala doğru gideceğim bakalım. Fark etmiyorlar la beni. <laughs> Evet. Hiç fark etmiyor şu an çok. GoPro turn off. Evet, bu tamam. İnelim buradan aşağıya. Hayırlısıyla. İyi ki de bu dalı kesmemişim. Şurası yeşilmiş arkadaşlar. Birazcık zarar verdik. Ama şu an için yapacak bir şeyim yok. Yolda yapacak bir şeyim yok. Neyse. Ben diğer dala doğru geçeyim de. Direktmen onu bir alayım. Şimdi inişe doğru geçtim ben. Yan yoldan indim. Mecburiyetten ötürü.
Gelmiş burada. Evet, biz vardık sonunda. Dur dur, meraklı şey sen, dur. <laughs> Ahmet'in odunla mücadelesi başlıyor. Haydi bakalım. Yeter o kadar. Evet. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Arkadaşlar şimdi aşağıya ip sallamak için şu araya ışık olabilmesi için ip bağlamaya gidiyorum.
Oğlum bura çok sakat lan. İyi mi? Bulduk, şu sağlamdır herhalde şimdilik. Düğümleri çok bilmem ben. Düğüm yapıyoruz işte, bakalım.
Sağlam yere mi aldın yoksa kopar mı?
Kopar. İnebilir miyim? <laughs> Nasıl bakıyor? Yok oğlum, manyak mısın? Buradan inilir mi? Bunlar çıktım lan ben buraya. Bazen ben kendim de şey yapıyorum. Ama çok zevkli arkadaşlar. Herkes denesin bunu ya. Cesaret olan herkes denesin. Cidden çok zevkli. Haydi bakalım. Işığımız artık aydınlatacak. Dün akşam rezil etti ışık bizi ya. Yer olmadığı için. Hop. Oh be. Yalnız bu eller cidden Allah-u Teala harbiden iyi yaratmış. Hindi yere bak la. 10 numara 5 yıldız vallahi. Çok iyi. Neyse arkadaşlar, benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Bu gecemizi de böyle ay ile bitirdik. Bay bay. Evet arkadaşlar. Şimdi tünele geldim ben. Yavaş yavaş toplanıyoruz. Bu kampı da burada bitireceğiz. Son olarak şu tünelin üstünde bir drone videosu çekmek istiyordum. Bu arada arkadaşlar, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalı beğendiyseniz beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Abone değilseniz de abone olmak istiyorsanız eğer abone olabilirsiniz. Onu da unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Şöyle bir özet geçecek olursam arkadaşlar, 6 günlük bir tura çıkmış olduk bisikletle. İlk başlarda gözüm korkuyordu ama sonuçta bir baktım şöyle bir. Gerçekten zevkli oluyor ve korkunç değil. Bebek arabasını bırakmışlar. Bir taraftan da tünelin üstüne doğru tırmanacağım ben. Şöyle anlatayım sizlere. İlk başta biz Hisar Çandır tarafından Kemer'e doğru gitmeyi düşündük. Fakat bilmediğimiz bir şey varmış. O da Hisar Çandır'ın ultra yokuşlu olduğu. Bundan dolayı da Zorlandık, yarı yolda vazgeçtik arkadaşlar. Kısacası böyle. Sonra aşağı doğru indik, tekrar D400'den kemere doğru gittik. Kemere geçtik. Alacasu Cennet Koyu'na vardık. Alacasu Cennet Koyu'ndan sonra da arkadaşlar nereye gittik biliyor musunuz? Teke Koyu'na gittik. Tekirova'ya. Tekirova'ya da gittikten sonra arkadaşlar geri döndük. Cennet Koyu'nda kalmayı düşünüyorduk. Yani düşünmüyorduk aslında. Şeye varmayı, Göynük Kanyonu'na varmayı düşünüyorduk. Göynük plajında kalmayı düşünüyorduk. Ama gittik, Göynük plajı pek uygun değildi kamp için. Ondan dolayı geldik Gizli Koy'a arkadaşlar. Çöplük Koy diye geçen haritalar üzerinde. Burada işte bir iki gün kamp yaptık. İlk uzun kampımız burada oldu, 2 günlük. 2 günlük peş peşe aynı günlerde kalmanın güzelliği şu arkadaşlar, rahat oluyorsunuz. Sıkıntısı da şu, belli bir süre sonra sıkılıyorsunuz. Ama burası gezilecek görülecek bir yer olduğu için dün akşam biraz gezdik. Sabah gezdik. Oduna çıktık. İşte dün cumaydı zaten, camiye yakını, camiye falan gittik. O şekilde geçti arkadaşlar. Güzeldi, sardı. Böyle bir turumuz olmuş oldu arkadaşlar. Turda zorlandığımız şeylerden bir tanesi arkadaşlar, market konusunda hiç sıkıntı çekmedik ama şarj konusunda özellikle birazcık sıkıntımız vardı. Onu da nasıl hallettik gösterdim zaten. Güneş paneli var bende. Güneş paneliyle bunu da halletmiş olduk arkadaşlar. O videoyu da izlemediyseniz eğer sağ üstten çıkacak karttan o videoyu da izleyebilirsiniz. Tam şuradan falan çıkacak şimdi. O videoda da BİM'den aldığım malzemeleri inceledim. Ayrıca sizlere de bilgi verdim. O neyin? Güneş panelinde uzun kullanım testini yapmış oldum arkadaşlar. Onu da yakında videosu gelecek. Onu da kaçırmamak için aşağıdan abone olabilirsiniz. Nasıl bir videolar çekmek istediğimi eğer belirtirseniz sevinirim. Yakında bir Decathlon videosu çekmeyi düşünüyorum. Bir sınavlar falan girecek araya. Onları bir atlatayım. Ondan sonra Decathlon videosu da gelecek. Karavan videosu da geldi arkadaşlar. Onu da beğendiyseniz yukarıdan beğenmeyi unutmazsanız sevinirim. Böyle yani. Şimdilik bizden bu kadar. Ben şimdi drone uçuracağım. Birazcık buraları göstereceğim sizlere. Ardından da videoyu bitireceğim arkadaşlar. Şimdiden beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.